5. Antlaşma. Aralık ayı geçip gidiyordu. Bozkunduz, Mackenzie Nehri'nin yukarılarına doğru bir seyahate çıktı. Mitsah ve Klokoç da onunla gitti. Bozkunduz, değiş tokuşla aldığı ve ödünç bulduğu köpeklerin çektiği bir kızak sürecekti. İkinci ve daha küçük kızağı da Mitsah sürecekti. Buna da yavru köpekler bağlanacaktı. O bu kızağa esas olarak oyuncak gözüyle bakıyordu ama Mitsah bundan büyük heyecan duyuyor, artık erkek işi yapmaya başladığını hissediyordu. Ayrıca köpekleri sürmesini, onları eğitmesini de öğrenecekti. Üstelik yavru köpekler de koşumlara alışmış olacaklardı. Hem kızağın hiç yararı dokunmuyor değildi. Nereden bakılırsa 100 kiloluk malzeme ve gıda taşıyacaktı. Beyaz Diş kamptaki köpeklerin koşumlarının içinde canla başla çalıştığını görmüş olduğu için koşumlar ilk kez ona takıldığında canı fazla sıkılmadı. Boynuna yosunla doldurulmuş bir tasma taktılar. Göğsünden geçirdikleri iki çekme kayışıyla sırtından geçen ana kayışa bağladılar. Kızağı çeken uzun ipin bağlandığı kayıştı bu. Takımda 7 yavru vardı. Beyaz Diş henüz 8 aylıkken diğer yavrularsa ondan daha erken doğdukları için 9-10 aylık olmuşlardı. Her köpek kızağa ayrı bir iple bağlıydı. İplerin hiçbiri aynı uzunlukta değildi ve iki ip arasındaki uzunluk farkı en azından o köpeğin vücudunun uzunluğu kadardı. Bütün ipler kızağın önündeki bir halkaya bağlanıyordu. Kızak ise ayrı ayakları olmayan, tabanı tamamen kara basan, ön ucu karın altına girmesin diye yukarı kıvrık yapılmış bir kar kızağıydı. Böylece kızağın ağırlığının en geniş kar yüzeyine eşit olarak dağıtılması sağlanıyordu. Çünkü kar toz halinde ve çok yumuşaktı. Ağırlığı en geniş alana yayma ilkesi köpeklerde de izlenmiş ve köpeklerin ipleri kızağın burnundan yelpaze gibi yayılacak şekilde ayarlanmıştı. Böylece hiçbir köpek diğerinin ayak izinden koşmuyordu. Bu yelpaze biçiminin bir başka faydası daha vardı. Farklı uzunluklardaki ipler, arkadaki köpeğin önündeki köpeğe saldırmasını da engelliyordu. Bir köpeğin daha kısa ipli takım arkadaşına ulaşıp ona hücum etmesi için geriye dönmesi gerekiyor, bu durumda da saldıracağı köpekle yüz yüze gelmekle kalmıyor, sürücünün kırbacını da tadıyordu. Bu kızağın en tuhaf faydası, önündeki köpeğe saldırmak isteyen köpeğin kızağı daha hızlı çekmek zorunda kalmasıydı ki, bu durumda kızak daha hızlı gidiyor, öndeki saldırılan köpekse daha hızlı kaçabiliyordu. Böylece arkadaki saldırgan köpek öndekini asla yakalayamıyordu. Peşinde olduğu köpeği yakalamak için ne kadar hızlı koşarsa o da o kadar hızlanıyor, bütün köpekler o kadar hızlı gidiyordu. Tabii kızak da hızlanıyor ve böylece kurnazca bir yöntemle insan da o koca hayvanlar üzerindeki egemenliğini biraz daha geliştirmiş oluyordu.
Mitsah babasına benziyordu. Onun o karanlık bilgeliğinin büyük kısmına o da sahipti. Geçmişte Lip Lip'in beyaz dişe çektirdiklerini gözlemlemişti. Ama Lip Lip başkasının köpeğiydi ve Mitsah arada sırada kenardan ona taş atmaktan öteye gidememişti. Oysa şu anda Lip Lip kendi köpeğiydi ve onu en uzun ipin ucuna bağlayarak hıncını çıkarmak için ilk adımı attı. Bu durum Lip Lip'i lider köpek haline getiriyordu ve açık bir onurlandırmaydı. Ama aslında bütün onurunu çekip alan bir şeydi. Çünkü sürünün kabadayısı ve efendisi olmak yerine artık bütün sürü tarafından nefret ve eziyet edilen bir köpek olarak bulacaktı kendini. En uzun ipin ucunda koşan köpek olduğu için diğer bütün köpeklerin manzarası kendilerinden kaçan bir Lip Lip olacaktı. Onunla ilgili görecekleri tek şey ise tüylü kuyruğu ve uçuşan arka ayakları olacaktı ki bu da kabarmış yelesi ve parıldayan dişlerine göre çok daha az yırtıcı ve korkutucu bir görüntüydü. Ayrıca akılları o şekilde çalışan hayvanlar olarak köpeklerin içinde onun koşarkenki görüntüsü karşısında peşinde koşma arzusu ve onun da kendilerinden kaçtığı hissi uyanacaktı. Kızak yola çıktığı andan itibaren takım Lip Lip'in peşine düştü ve bu takip günün sonuna kadar sürdü. İlk zamanlarda Lip Lip tüm hiddetiyle itibarını korumak için kendini takip edenlere dönüp saldırma eğilimindeydi. Ama böylesi anlarda Mitsah, rengeyi bağırsağından yapılmış 9 metrelik can yakan kırbacını yüzünde şaklatarak önüne düşüp koşmaya zorluyordu onu. Lip Lip bütün sürüyle karşılaşabilirdi ama bu kırbaca karşı çıkamazdı. Bu durumda ona kalan uzun ipini gergin, böğürlerini de takım arkadaşlarının dişlerinden uzak tutmaya çalışmaktı. Yerli aklının derinliklerinde bundan daha büyük bir kurnazlık gizlenmişti. Durmaksızın liderin peşinde koşan köpeklere bir takip gerekçesi vermek için Mitsah, Lip Lip'i ayrıcalıklı muameleye tabi tutuyordu. Bu muamele ise ötekilerin içini kıskançlık ve nefretle dolduruyordu. Hepsinin gözü önünde Mitsah, Lip Lip'e et verip diğerlerine vermiyordu. Bu da onları delirtiyordu. Lip Lip eti yerken Mitsah onu koruyor, ötekilerse kırbacın menzilinin hemen dışında öfkeyle bağırışıp duruyorlardı. Et vermediği zamanlarda bile Mitsah takımı belli bir mesafede tutarak Lip Lip'e et vermiş izlenimi doğuruyordu. Beyaz Diş içtenlikle çalışmaya koyuldu. Tanrıların yasasına boyun eğme noktasına gelmek için diğer köpeklerden çok daha uzun bir mesafe kat etmiş ve onların iradesine karşı koymanın anlamsızlığını çok daha derinden öğrenmişti. Bunun üzerine bir de köpek sürüsünden gördüğü eziyetler, kendi önem sırasında köpeklerin insana göre çok daha aşağıda bir yer almasına neden olmuştu. Kendi soyundan canlıların arkadaşlığına bağımlı olmayı öğrenmemişti. Ayrıca Kiçe'de neredeyse unutulmuş ve duygularını ifade etmek için başlıca kanal olarak ona efendisi saydığı tanrılara yönelik hassas bağlılığı kalmıştı.
Bu yüzden de sıkı çalışıyordu. Disiplini öğrenmişti ve itaatkardı. Onun çalışmasını niteleyen özellikler şevk ve bağlılıktı. Bunlar ehlileşen kurtların ve yabani köpeklerin de belli başlı özellikleriydi ve beyaz dişte alışılmadık ölçüde bulunuyorlardı. Beyaz diş ile diğer köpekler arasında bir ilişki vardı ama bu bir savaş ve düşmanlık ilişkisiydi. Onlarla birlikte oyun oynamayı öğrenmemişti hiçbir zaman. Tek bildiği savaşmaktı ve onlarla savaşıyordu. Üstelik Lip Lip'in sürünün lideri olduğu günlerde ona attıkları dişleri 100 katıyla iade ederek. Ama Lip Lip arkalarında hoplaya hoplaya gelen kızağı çeken ipin ucunda koşarak takım arkadaşlarından kaçtığı anlar dışında artık lider değildi. Kampta Mitsah'a, Bozkunduz'a ve Klokoç'a yakın olmaya gayret ediyordu. Artık bütün köpeklerin dişleri kendisine karşı döndüğü için beyaz dişe çektirdiklerini şimdi kendisi çekiyor ve bu yüzden tanrıların yanından ayrılmaya cesaret edemiyordu. Lip Lip'in devrilmesiyle birlikte beyaz diş sürünün liderliğine geçebilirdi. Ama bunun için fazla aksi ve yalnızlığı seven bir hayvandı. Takım arkadaşlarını paralıyor, bunun dışında da görmezden geliyordu onları. O gelirken yolundan çekiliyorlardı. En yüreklisi bile etini ondan çalmaya asla cüret etmiyordu. Tersine etlerini aceleyle ve beyaz diş ellerinden alır korkusuyla yiyorlardı. Beyaz diş ise yasayı gayet iyi biliyordu. Zayıfı ez, güçlüye boyun eğ. O da kendi etini mümkün olduğunca çabuk yiyordu. Vay o bitirdiği sırada henüz etini yemeyen köpeğin haline. Bir hırlama, dişlerin şimşek gibi çakması ve o köpek bütün hırsını yıldızlara haykırdığı halde kendini avutamazken beyaz dişin onun payını mideye indirmesi. Sık sık şu ya da bu köpeğin bir anda küplere binerek isyan ettiği oluyordu ve gecikmeksizin boyun eğdiriliyordu. Beyaz diş eğitimini böyle sürdürüyordu. Sürünün ortasındaki yalnızlığı konusunda çok kıskançtı ve bunu korumak için sıkça kavga ediyordu. Ama bu kavgalar hep çok kısa sürüyordu. Beyaz diş ötekilere göre çok hızlıydı. Daha ne olduğunu anlayamadan kanayan yaralar alıp kavgaya başlayamadan yenik duruma düşüyorlardı. Tanrıların uyguladığı kızak disiplini ne kadar katıysa, beyaz dişin köpeklerin arasında sağladığı disiplin de o kadar katıydı. Hiçbir serbestlik tanımıyordu. Kendine sürekli saygı duymaya mecbur bırakıyordu onları. Kendi aralarındaysa nasıl isterlerse öyle davransınlardı. Bu onu ilgilendirmiyordu. Onun istediği kendini yalnız bırakmaları, onların arasında yürümek istediğinde yolundan çekilmeleri ve onun üstünlüğünü kabul ettiklerini her an göstermeleriydi. Herhangi bir efelenme işareti, geri çekilmiş bir dudak veya kabarmış bir tüy gördüğü anda zalimce ve merhametsizce saldırıp gittikleri yolun yol olmadığını hemen gösteriyordu.
Korkunç bir diktatördü. Üstünlüğü çelik gibi katıydı. Zayıfları intikam alırcasına eziyordu. Yavruluğunun ilk günlerinde acımasız bir ölüm kalım mücadelesine girmek zorunda kalarak annesiyle birlikte kimsesiz ve yardıma ihtiyaç duymadan ayakta kalmayı ve vahşi doğanın acımasız ortamında hayatını sürdürmeyi boşuna başarmamıştı. Kendinden güçlüsü yanından geçiyorken yumuşak yürümeyi boşuna öğrenmemişti. Zayıfı eziyor ama güçlüye saygı gösteriyordu. Bozkunduz'la çıktıkları uzun yolculuk boyunca rastladıkları yabancı insan hayvanların kamplarındaki yetişkin köpeklerin arasından gerçekten de yumuşacık yürüyerek geçiyordu. Aylar geçip gitti. Bozkunduz'un yolculuğu hala sürüyordu. Yolda kızak çektiği uzun saatler boyunca canla başla çalışan beyaz dişin gücü gelişiyor, zihinsel ilerlemesini de hemen hemen tamamlamışa benziyordu. İçinde yaşadığı dünyayı ayrıntılarıyla tanımıştı artık. Soğuk ve maddiyatçı bir bakış açısı vardı. Onun gördüğü dünya vahşi ve zalimdi. Herhangi bir sıcaklık barındırmayan, sevmelere, okşamalara, şefkate ve ruhların ışıltılı yumuşaklığına yer vermeyen bir dünyaydı. Bozkunduz'a sevgi duymuyordu. Doğru, o bir tanrıydı ama en zalim tanrılardandı. Beyaz Diş onun efendi olduğunu kabul ettiğini göstermekten memnundu ama bu efendilik zeka üstünlüğüne ve kaba kuvvetine dayanıyordu. Tabii Beyaz Diş'in doğasında da bu efendiliği arzu edilir bir şey görmesini sağlayan bir damar vardı. Yoksa vahşi doğadan gelip bağlılığını sunmazdı ona. Asla kendini ortaya sermeyen bir derinliği vardı doğasının. Bozkunduz'dan gelecek sıcak bir söz, elinin bir okşaması belki de bu derinlikleri açığa çıkarabilirdi. Ama Bozkunduz hiçbir zaman onu okşamamış ve onunla konuşmamıştı. Onun tarzı bu değildi. Üstünlüğü hükmetmesi zalimceydi. Adaleti sopayla verirdi. Sınırı aşmanın cezası sopanın acısıydı. Marifetlerin ödülü ise güzel davranışlar veya nezaket değil, sopasını indirmemesiydi. Yani insanların eliyle ona verebilecekleri cennet hazları hakkında beyaz dişin bir şey bildiği yoktu. Zaten insan hayvanların ellerinden de hoşlanmazdı hiç. Onlara şüpheyle yaklaşırdı. Kimi zaman kendisine et verdikleri doğruydu ama çoğunlukla acı verirlerdi. Eller uzak durulması gereken şeylerdi. Taş fırlatır, değnek, sopa ve kırbaç sallar. Bedenine dokunmayı başardığında tokat ve yumruk atar. Çimdikleyerek, sıkarak, bükerek ustaca acı verirdi o eller. Yabancı köylerde çocukların elleriyle de temas etmiş ve onların da zalimce acı verdiğini öğrenmişti. Bir keresinde henüz tay tay yürüyen bir bebek bile neredeyse parmağıyla gözünü çıkaracaktı beyaz dişin. Bu deneyimleri nedeniyle bütün çocuklardan kuşku duyar olmuştu. Onlara tahammül gösteremiyordu. O uğursuz elleriyle yanına yaklaştıklarında oradan hemen uzaklaşıyordu.
Great Slave Gölü'nün oralardaki yabancı bir köyde, henüz insan hayvanlarının ellerinin kötülüklerine gücendiği bir noktadayken, Bozkunduz'dan öğrendiği bir yasada, herhangi bir tanrıyı ısırmanın affedilmez bir suç olması yasasında değişikliğe gitti Beyaz Diş. Her köyde olduğu gibi o köyde de Beyaz Diş etrafta yiyecek arıyordu. Çocuğun biri baltayla donmuş geyik eti kesiyor, küçük et kırpıntıları etrafa saçılıp karın üzerine düşüyordu. Et aramak için oralardan geçen Beyaz Diş de durup onları yemeye başladı. Çocuğun baltayı yere koyup eline sopasını aldığını gördü. Tam zamanında sıçrayarak kafasına inen sopadan kaçtı. Çocuk onu takip etti. Köyde yabancı olduğu için Beyaz Diş iki çadırın arasından kaçarken yüksek bir toprak yığınının orada köşeye kısıldı. Kaçış yoktu. Tek yol iki çadırın arasından geçiyor, orayı da çocuk tutuyordu. Sopasını vurmak için hazırlanan çocuk yavaşça avına yaklaşıyordu. Beyaz Diş öfkeden deliye dönmüştü. Çocukla yüz yüze geldi. Ona hırladı, tüylerini kabarttı. Adalet duygusu zedelenmişti. Yiyecek arama yasasını bilirdi. Donmuş kırpıntılar gibi bütün fire etler de onu bulan köpeğe aitti. Yanlış bir şey yapmamış, herhangi bir yasayı çiğnememişti. Ama yine de bu çocuk onu dövmeye geliyordu. Sonra ne olduğunu anlayamadı. Bir öfke patlaması içinde yaptı hepsini. Ve o kadar hızlı yaptı ki çocuk da ne olduğunu anlayamadı. Çocuğun tek bildiği anlaşılmaz bir yolla kara devrilmiş olduğu ve sopayı tutan elinde beyaz dişin dişlerinin geniş bir yarık açtığıydı. Beyaz Diş ise tanrıların yasasını çiğnediğini biliyordu. Dişlerini içlerinden birinin kutsal etine geçirmişti ve en korkunç ceza dışında bir şey bekleyemezdi. Isırılan çocuk ile ailesi intikam için geldiğinde Bozkunduz'un ardına sığınıp koruyucu bacaklarının arkasına yattı. Aile intikamlarını almadan dönmek zorunda kaldı. Bozkunduz beyaz dişi savunmuştu. Mitsah ile Klokoç da öyle. Tartışmaları dinleyen, kızgın vücut hareketlerini izleyen Beyaz Diş, eyleminin haklı görüldüğünü anlamıştı. Tanrılar ile tanrılar olduğunu da böyle öğrendi. Bir kendi tanrıları vardı, bir de başka tanrılar ve bunlar farklıydı. Adaleti de adaletsizliği de kendi tanrılarının elinden alması gerekiyordu. Başka tanrılardan adaletsizlik görmeye zorlanamazdı. Dişleriyle başka tanrıları kızdırması onun ayrıcalığı olmuştu ve bu da tanrıların yasalarından biriydi. O gün sona ermeden Beyaz Diş bu yasa hakkında bir şeyler daha öğrenecekti. Ormanda yalnız başına odun toplayan Mitsah, Beyaz Diş'in ısırdığı çocuğa rastlamıştı. Yanında başka çocuklar da vardı. Birbirlerine laf attılar. Sonra da öteki çocuklar hep beraber Mitsah'ın üzerine saldırdı.
Her taraftan yumruk ve tekme yiyordu. Durumu pek parlak değildi. Beyaz Diş önce duruma şöyle bir baktı. Bu, tanrıların kendi aralarındaki bir işti ve onu ilgilendirmezdi. Sonra dayak yiyenin kendi tanrılarından Mitsah olduğunu fark etti. Beyaz Diş'in bundan sonra yaptıklarını mantıklı bir dürtü yaptırmadı ona. Deli bir öfke patlaması sonucu kavga edenlerin arasına atıldı. 5 dakika sonra orman kaçan çocuklarla doluydu ve içlerinden çoğunun elleri Beyaz Diş'in dişlerinin boşuna çalışmadığının işareti olan kan izleri bırakıyordu kar üzerinde. Mitsah kampta olayı anlattığı zaman Bozkunduz, Beyaz Diş'e et verilmesini hem de çok et verilmesini emretti. Beyaz Diş tıka basa yedikten sonra ateşin başında uyuklarken yasanın doğruluğunun kanıtlandığını biliyordu. Beyaz Diş bu deneyimlerin ışığında mülkiyet yasasını ve sahip olduklarını koruma görevini öğrendi. Tanrısının bedenini korumaktan onun sahip olduğu eşyaları korumaya geçmek için bir adım atması gerekiyordu ve bu adımı attı. Tanrısına ait olan eşya bütün dünyaya karşı korunmalıydı. İsterse başka tanrıları ısırma pahasına olsun. Böylesi bir eylem sadece en kutsal şeylere saygısızlık anlamına gelmekle kalmıyor, vahim bir tehlike arz ediyordu aynı zamanda. Tanrıların hepsi güçlüydü ve bir köpek onlarla baş edemezdi. Ama Beyaz Diş onlarla kavga için yüz yüze gelmeyi öğrenmiş ve korkmamıştı. Görev korkuyu bastırdı ve hırsız tanrılar Bozkunduz ile ona ait şeyleri rahat bırakmayı öğrendiler. Bununla bağlantılı olarak çabucak öğrendiği bir şey vardı Beyaz Diş'in. O da hırsız bir tanrı, genellikle korkak ve ilk uyarı işaretinde kaçmaya eğimli tanrıydı. Ayrıca kendisinin uyarıyı vermesiyle Bozkunduz'un yardımına koşması arasında çok kısa bir sürenin geçtiğini de öğrendi. Hırsızı uzaklaştıran şeyin kendisinden değil, Bozkunduz'dan duyulan korku olduğunu fark etti. Beyaz Diş uyarısını havlayarak vermiyordu. Zaten hiç havlamazdı o. Onun yöntemi doğrudan davetsiz misafire saldırıp becerebiliyorsa dişlerini geçirmekti. Aksi ve yalnız olduğu, ayrıca diğer köpeklerle hiç işi olmadığı için efendisinin sahip olduğu şeyleri korumaya olağanüstü uygundu ve Bozkunduz tarafından bu açıdan teşvik edilip eğitildi. Bu eğitimin sonuçlarından biri Beyaz Diş'in daha yırtıcı, daha boyun eğmez ve daha yalnız olmasıydı. Aylar geçtikçe insanla köpek arasındaki antlaşma giderek güçleniyor, güçleniyordu. Vahşi doğadan gelip insanla anlaşan ilk kurdun yaptığı o kadim antlaşmaydı bu. Ve onu izleyen bütün kurtlar ve yabani köpeklerin yaptığı gibi, Beyaz Diş de kendi antlaşmasının koşullarını kendi oluşturmuştu. Koşullar çok basitti. Etten ve kandan meydana gelmiş bir tanrıya sahip olmak için özgürlüğünü veriyordu. Yemek ve ateş, Tanrı'nın koruması ve yoldaşlığı, ondan aldığı şeylerin bazılarıydı. Bunların karşılığında Tanrı'nın sahip olduğu şeyleri koruyor, onun bedenini savunuyor, onun için çalışıyor ve ona itaat ediyordu.
Bir tanrıya sahip olmak, ona hizmet etmek demekti. Görevden, saygıdan ve korkudan kaynaklanan bir hizmetti Beyaz Diş'inki, sevgiden değil. Zaten sevginin ne demek olduğunu bilmezdi. Sevgi denen şeyi hiç tatmamıştı. Kiçe uzak bir hatıraydı artık onun için. Ayrıca kendini bir insana teslim ettiğinde sadece vahşi doğayı ve kendi soyunu terk etmekle kalmıyordu. Antlaşmanın koşulları öyleydi ki Kiçe'ye tekrar rastlasa bile tanrısını bırakıp onunla gidemezdi. Beyaz Diş'in insana bağlılığı, varoluşun özgürlük, tür ve akraba sevgisinden bile daha büyük yasası haline gelmiş gibi görünüyordu bir biçimde.